Arkadaşlar merhaba. Bugün Mercedes Sprinter bir araca e, ön torpido kliması takıyoruz. E, klima yokmuş, arabanın ön torpido kliması yokmuş. E, bu bir servis aracı, arkadaş almış, e, karavana çevirmek istiyor. Yalnız karavanda biliyorsunuz e, kliması, klima olmazsa olmaz. E, kliması bir araçta gerçekten işte e, turistik bölgelerde, güneyde işte sıcak yerlerde e, seyir halinde çok zor oluyor. E, klimasız seyahat e, gerçekten çekilmez bir şey. O yüzden arkadaş da daha aracı karavan yaptıracağı yere götürmeden bize getirdi. Ön torpido kliması takıyoruz. E, torpido kliması takılırken ne yapılıyor? E, aracın ön torpidosu A'dan Z'ye sökülüyor. Bunu göstereyim ben. Gördüğünüz gibi torpidoya ait hiçbir şey kalmıyor. Bu şekilde sökülüyor araç. Bunu tam olarak sökmeyip aradan dereden e, elini ayağını sokup hatta e, iklimlendirme kazanın sağını solunu kesip işte oradan e, soğutucu bataryayı sokmaya çalışanlar falan da oluyor. E, öyle çok verimli olmuyor. Sonra sağından solundan su atmaya başlıyor. Su dökülmeye başlıyor. E, soğutma kapasitesi de çok da güçlü olmuyor. Yeteri kadar e, soğuk alınamıyor. O yüzden biz yaptığımız bütün araçlarda torpidoyu tamamen alıyoruz. Bu şekilde. E, bütün parçaları sökülüyor. İtinayla kenara bırakılıyor. Torpidosunu alıyoruz aracın, söküyoruz. Tezgaha alıyoruz. Bu şekilde. Ondan sonra tezgahın üzerinde torpidonun alt bölümünde bulunan alt bölümünde bulunan iklimlendirme kazanını, şu iklimlendirme kazanını şuradan göstereyim. Şu bir parçadır böyle, iklimlendirme kazanıdır bu. Bu kazanı alıyoruz. Şu anda bunun kazanı toplandı. Kazanı alıyoruz, içini açıyoruz. Kazanın içinde standart klima radyatörüne, klima radyatörüne ve su radyatörüne göre dizayn edilmiş şekilde e, kazanı açıyoruz, dağıtıyoruz. İçine klima, e, zaten kalorifer radyatörü olmuş oluyor içinde. Hemen yanında klima radyatörünün yerine de klima radyatörünü yerleştirip tekrardan topluyoruz torpidoyu. Bu şekilde toplandıktan sonra tekrar yerine oturtulacak. Yerine oturtulduktan sonra toplanacak. Eski düzenine getirilmiş olacak.
Klimanın ön radyatörünü falan bağlayıp aracın motorunun üzerine de klima kompresörü yerleştirip sistemi hortumlarla tamamlayıp gazını falan basacağız. Çalışacak duruma gelecek. E, bu işlem biraz uzun sürüyor tabi. E, devamını bittikten sonra yine tekrar göstereceğim.
İstersen yönlendir, biz getirelim. Öyle yapalım.
Tamam, taşıyabiliriz.
Tamam sen sen şey yap arabanı.
Çevirelim kanka.
Kaldır hemen. Kaldır abi.
Tamam, elini değiştir.
Yavaş arabanın döşemelerine dikkat edin.
Direksiyon milini kaldırmam lazım aşağıda, içerideki.
Nereden buraya?
Tamam, evet, onu bana verdin. Mehmet abi öne gitti zaten. Mehmet bana ver, sen nasıl tutuyorsun? Yardım et bana, yardım et. Kanka direksiyon milini de şey unutma. Ben Mehmet abi geçti. Düştü zaten amına.
Havadan, havadan kaldır. Kapının döşemelerine dikkat edin. Çizilmesin.
Hadi sür öne doğru. Mehmet abi mili geçirebilecek misin?
Şey, direksiyon milini geçirmeyin o tarafa. Yavaş.
Tamam. Kablolar mablolar kaldı.
Tamam, gelebilirsin yavaş yavaş. Bir dakika.
Kablolar mı kaldı? Nereye doğru çıkaracağım onu bilmiyorum.
Ne ki o? Hangi kablo?
Bilmiyorum, orada bir sürü kablo var. Hayır, anteni, sadece anteni yukarı aldı. Üçlü kablo vardı ya kestiğimiz.
He, o aşağı gönderdi.
Ne burada? İtim mi Mehmet abi?
Bir dakika.
O değil abi.
Heh. Evet, şimdi yerini alabilirsiniz.
Bir saniye var abi.
Ali sen önden baksana, karşı, karşı atsana, Mehmet geçirir orayı.
Buradaydı he.
Ha, öyle kalsın. Hadi böyle iyi mi?
Oturdu mu?
Biraz kolay oldu sanki.
Tamam, oturdu ya. Oturdu oturdu. Vidalarını vidaları nerede?
Torpido yerine oturdu. Ön taraftan göstermek istiyorum. Evet. Görüldüğü gibi burada klimanın artık valfi ile beraber klimanın borusu burada. Ee, diğer gaz hortumlarını buraya bağlayacağız. Ee, öyle klima kompresörüne falan gidecek. Burası da kalorifer hortumları. Zaten kalorifer arabanın kendisinde vardı. Kendi e, peteği içindeki kalorifer hortumlarını tekrar yerine bağlayacağız. E, klima kompresörü bağlanacak. E, torpido toplandıktan sonra gaza